Her gün içinde yaşadığımız, çalıştığımız, uyuduğumuz binalar ne kadar güvenli, hiç düşündünüz mü? Gelin bugün bu binaların temelindeki o gizli riske ve aslında çok net olan çözümüne, yani profesyonel mühendislik meselesine şöyle bir bakalım. Bakın, bu soru çok basit gibi duruyor, değil mi? Ama aslında cevabı hepimizin can güvenliğiyle doğrudan ilgili. Çünkü o kim sorusunun cevabı her şeyi değiştiriyor. Evet, maalesef durum bu. Türkiye'de bir mühendis, diplomasını aldığı günün ertesi sabah, milyonlarca liralık bir projenin ve o binada yaşayacak yüzlerce insanın sorumluluğunu tek bir imzayla üstlenebiliyor. Tecrübe aranmıyor. Ve işte mevcut sistemdeki o en büyük risk de tam olarak bu. Deneyimin değil de sadece diplomanın yeterli olduğu bir sistem aslında hepimizin hayatını her gün sessizce tehlikeye atıyor. Aradaki farkı görmek için şu tabloya bir bakın. Deprem ülkesi Japonya'da ya da Kuzey Amerika'da okuldan yeni çıkmış bir mühendisin tek başına bir projeye imza atması imkansız. Yıllarca tecrübeli bir mühendisin yanında tabiri caizse pişmesi lazım. Bizde ise durum ortada. Bu sadece bir prosedür farkı değil, bu temel bir güvenlik anlayışı farkı. Peki madem risk bu kadar büyük, çözüm ne? Aslında çözümü bizim icat etmemize gerek yok. Dünya bunu zaten bulmuş. Profesyonel mühendislik. Yani bu sistem özetle şunu diyor. Kusura bakma, mühendislik sadece formülleri bilmek değildir. Tecrübedir, liyakattir ve en önemlisi de ahlaki bir sorumluluktur. Bu sistem bir nevi binalarımızın uluslararası kalite güvencesi gibi bir şey. Peki bir mühendis nasıl profesyonel mühendis oluyor? Yani o ünvan öyle kolay alınmıyor. Gelin şimdi uzmanlığa giden o yolun üç kilit adımına birlikte bakalım. Gördüğünüz gibi bu öyle sadece sınavdan sınava girilen bir süreç değil. Tam beş yıl sahada ter dökmek var, zorlu sınavlardan geçmek var ve belki de en önemlisi, evet, bu insana güvenilir referansını alabilmek var. Çünkü bu sistemde bir mühendisin ne bildiği kadar nasıl bir insan olduğu da hayati önem taşıyor. Şu karşılaştırma aslında her şeyi o kadar güzel anlatıyor ki, tıp fakültesinden yeni mezun olmuş birine, hadi bakalım yarın beyin ameliyatına gir diyor muyuz? Elbette demiyoruz. Uzmanlaşmasını bekliyoruz. Peki neden hayatımızı emanet ettiğimiz binaları tasarlayan mühendisler için aynısını beklemiyoruz? İşte o soru işareti, sistemimizdeki o devasa boşluğun ta kendisi. Profesör Öncel'in de dediği gibi sınavlar her şeyi ölçemez. Asıl mesele dürüstlük ve liyakat. Çünkü unutmayın, bir binanın temeli ne kadar sağlamsa onu tasarlayan mühendisin vicdanı ve ahlakı da o kadar, hatta daha da sağlam olmak zorunda.
Peki bu ideal tabloyu gördük. Şimdi tekrar Türkiye'ye dönelim ve o kocaman soru işaretiyle dolu boşluğun pratikte ne anlama geldiğine bir bakalım. İşte en çarpıcı nokta tam olarak bu tabloda gizli. Devlet kendi kamu binaları için bir mühendise diyor ki, bir dakika, senin en az beş yıl deneyimin olmalı ya da yüksek lisans yapmalısın. Yani aslında deneyim şart diyor. Bunu kendisi de kabul ediyor. Ama işin tuhaf tarafı ne biliyor musunuz? Devletin kendisi için aradığı bu çok önemli şart, bizim her gün içinde yaşadığımız, çocuklarımızın okuduğu, yani özel sektörün yaptığı binlerce yapı için geçerli değil. İşte bu inanılmaz yasal boşluk yüzünden tecrübesiz bir imza hepimizin geleceğini riske atabiliyor. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra sanırım bu dönüşümün neden bir tercih değil de hepimizin can güvenliği için acil bir zorunluluk olduğu çok net anlaşılıyor. Peki hiç mi iyi bir şey olmuyor? Oluyor. Küçük de olsa umut verici adımlar var. Mesela bu çalışmada görüşlerine yer verilen Profesör Doktor Ali Osman Öncel'in görev yaptığı Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde Avrupa standartlarında eğitim verdiğini kanıtlamış, yani akredite olmuş tam iki mühendislik bölümü var. Bu, bir yerden bir şeylerin başladığını gösteriyor. Peki bu akreditasyon ne demek? Çok basitçe şu demek, oradan aldığınız diplomanın Avrupa'da bir geçerliliği var. Bu aslında profesyonel mühendislik sistemine giden yolun ilk adımı. Önce eğitimi dünya standardına getireceksiniz. Mesele sadece binaları sağlamlaştırmak değil, aynı zamanda mühendislerimizi de dünya sahnesine hazırlamak. Kısacası, profesyonel mühendislik sistemine geçmek bir kanun maddesini değiştirmekten çok daha öte bir şey. Bu, önce insan hayatı diyen, liyakati ve tecrübeyi her şeyin önüne koyan bir zihniyet devrimi demek aslında.
Ve sonunda hepimizin kendine sorması gereken o can alıcı soruyla bitirelim. Bu soruya vereceğimiz cevap sadece binalarımızın değil, hepimizin geleceğinin temelini şekillendirecek.